Ve veda zamanı. Anlatacağım hikaye gerçek bir hikaye. Ola ki Danimarka'ya giderseniz, Kopenhag'a yolunuz düşerse Danimarka'ya gidip Sağlık Müzesi diye bir yer var Kopenhag'da. Bunu anlatmıştım diye hatırlıyorum yıllar evvel. Ee, Sağlık Müzesi'ne gidin. Kocaman bir müze bu arada. Ee, içeride bir uçak sergileniyor. kırk yıl ambulans uçak olarak kullanılıp emekli olmuş bir uçak. Ve teşekkür babında Sağlık Müzesi'nde sergileniyor. Altında da bir e, plaka var. O plakada da şöyle yazıyor. Bu ambulans uçağı kırk yıl deniz aşırı topraklarımızdaki, parantez açmışlar Grönland, Faroe Adaları, insanlarımızın sağlığı için çalıştı. Grönland'da ve Faroe Adaları'nda. Hem ona hem de bu uçağı yapan Kayseri Uçak Fabrikası personeline şükranlarımızı arz ederiz. Plaka bu kadar. Çoğu vatandaşımız bizim ülkemizde uçak yapılmadığını düşünür daha önceden. Hala bir uçak üretimi olmadığını düşünür. Ve yanlıştır. Gerçekten yanlıştır. Kayseri Uçak Fabrikası ki daha önceden adı onun Tomtaş Uçak Fabrikası'ydı. bin dokuz yüz yanılmıyorsam yirmi beş yılında e, kurulmuş bir fabrika bu. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar e, üretim yapmış. Bir yıl savaş uçağı üretmiş. Ardından e, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmış. Düzeltiyorum, bir yıl sivil uçak üretmiş. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında e, Savunma Bakanlığı'na bağlanmış ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından e, bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar, düzeltiyorum bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar, yılları böyle yanlış söylemek istemiyorum, iki yüz civarında uçak üretmiş. Tam rakam belli değil. iki yüz civarında uçak üretilmiş. Ve bu uçaklar başka ülkelere satılmış. Birçok ülkeye satılmış. Bazı ülkelere hediye edilmiş. Türk Silahlı Kuvvetleri bunu kullanmış. Bu uçakları kullanmış. iki yüzün üzerinde uçak üretmişiz. Bazen hani deriz ya, ya ben tarih dersinde çok sıkılıyorum ama ya of nedir öyle mercidamık falan, sıkılıyorum onunla. İşte tarih dersi bunun için önemli. Eğer tarihimizi bilmezsek, nereden geldiğimizi bilmezsek, kim olduğumuzu bilmezsek ileriye gidemiyoruz. Yaptıklarımızı unutuyoruz. Sonra da biz beceremeyiz diyoruz. Oysa ki becermişiz. Hem de bütün o yoklukların içinde yapmışız bunları.
İşte o yüzden tarih çok önemlidir. Tarih dersi. Eğer tarihiniz bilmezseniz tarihi sinema dizi, sinema filmlerinden ve televizyon dizilerinden öğrenmek zorunda kalıyorsunuz ki bazı bilgileri de oradan yanlış alıyorsunuz. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.